Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ecmain. <clears throat> Birinci söz. Bismillah her hayrın başıdır. Şimdi biz her şeyden Bismillah'tan başlıyoruz. Yani her şey, her bütün nebatat Bismillah diyor. Bütün bitkiler, bütün ağaçlar, bütün hayvanatlar, bütün nebatatlar Bismillah diyor. Yani her çekirdek toprağın altından Bismillah deyip çıkıyor yani. Cenab-ı Hakk'ın ismiyle. O yüzden Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisan-ı haliyle virdi zebanidir. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle şöyle ki. Bedevi Arap çöllerinden seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakirlerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevaziydi. Diğeri mağrur. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Alanı her yerde selamet gezdi. Bir katı tarike rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki defolur, ilişmez bir çadıra girse o nam ile hürmet görür. Yani şöyle diyor. Mesela Risale-i Nur, ben falan kişinin ismini geldim. Mesela Cenab-ı Hak ismiyle gelmiş.
Sen kendini Cenab-ı Hakk'a verdiği zaman Cenab-ı Hak seni zor duruma bırakmaz ki. Önemli olan ki Cenab-ı Hakk'a sadık olmak. Yani tam tahkiki iman olmak. Bir tahkiki imanı olmak yani. Yani taklidi iman olmaz kesinlikle. Yani tahkiki iman olması gerek ki bir insan tahkiki iman, tam tahkiki imanı teslim ederse kainata meydan okuyor. Öteki mağrur bütün seyahatinden öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Tabi öbürü Cenab-ı Hakk'ı dinlemedi. Kendi nefsinin peşinde gitti. Ne oldu? Mağrur oldu. Ama öbürü sağa gitti, kazandı. Cenab-ı Hakk'ın bütün emrini yerine getirdi. Ben falan kişinin ismiyle geliyorum. Çünkü ne Rabbini bildi. Ama diğeri ne oldu? Diğeri Rabbini bilemediği için mağrur oldu. Rezil rüsva oldu. Yani insan kendi kafana göre bir şey yapamaz. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. Ne hale geldi? Dinlemeden dilenci oldu, rezil oldu, rüsva oldu, perişan oldu. Hem Cenab-ı Hakk'ın gözünden düştü, rezil oldu. Hem insanların gözünden. Bak nefs-i emmare böyledir. Yani bir insan nefsini terbiye etmezse istediği kadar ne yaparsa yapsın yani. Ben iyiyim. İyilik de bitirmez. İşte ey mağrur nefsi. Ne yapsa her zaman nefis yapıyor bunu. Nefis bunu yapıyor. İşte ey mağrur nefsi, sen o seyhasın şu dünyaya, şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın maliki ebedisi ve hakimi ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısından titremeden kurtulasın. Yani Malik'inin ebedisi ve hakimin ezeli ismini al.
Senin ismini al ta bütün kainata. Dilediğinde kurtul. Yani Cenab-ı Hakk'ın ismini almak, Cenab-ı Hak'tan korkutmak, yani Cenab-ı Hak'ta korkmak lazım. Yani cennet için cehennemi korkusundan, Azrail'i korkusundan namaz kılınmaz. Namaz Allah rızası için ibadet yapılır. Namaz kılınır. Yani Cenab-ı Hak zaten fazlından sana verecek. Yani cehennem korkusundan ibadet edilmez. Yani Allah rızası için yapılır. Allah rızası için ibadet edilir yani. Secde Allah için yapılır. Öyle bir yapın ki insanlara örnek olmak lazım yani. Yani Risale-i Nur bunu anlatıyor. Risale-i Nur Kur'an'ın nurudur. Yani Kur'an'ın semasından indirilmiş. Hani tam hakikat Risale-i Nur. Yani Risale-i Nur'dan her şey var. Bir insan Risale-i Nur okursa o zaman hakikatin ne olduğunu anlar. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz aczin ve fakrın seni nihayetsiz kudrete, rahmete rab etmek, Kadir-i Rahim'in dergahında aczi fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder, hiçbir kimseden pervasız kalmaz, kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Başta demiştik bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der. Öyle mi? Evet. Her şey Bismillah der. Her şey. <clears throat> Canlı ve cansız <clears throat> Cenab-ı Hakk'a Bismillah der. Bismillah büyük, ne büyük tükenmez bir isimdir. Evet, nasıl ki görsen bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti. Ve cebren işlerde çalıştırdı, yakinen bilirsin. O adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Yani bir insan kendi kendinden bir şey söylemiyor, kendi kendine bir şey hareket edilmiyor ki. Bir yaprak Allah'ın izni olmadan yere inmez.
Bir insan her şey Cenab-ı Hakk'ın izniyle söylüyor. Yoksa kendinden hiçbir şey söyleyemez ki. Şimdi bu Allah'ın izniyle biz söylüyoruz bunu. Bunu Cenab-ı Hak istedi ki kul da istediği için Cenab-ı Hak nasip etti ve anlattık. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket eder. Bir padişah kuvvetine istinad eder. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor. Bizlere tablacılık ediyor. Her bir bostan Bismillah der. Matbaa-i kudretten bir kazan dolu olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olur. Bizlere Rezzak namına en latif, en nazif, ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarlar Bismillah der. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akibetu muttaqine. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve ahiru da'vana ve lillahi velhamdülillahi Rabbil alemine. El Fatiha. Es-salavat. Allahümme salli ala. Allah-u Teala kabul etsin inşallah. İnşallah sizin paylaşmanızı bekliyoruz. Beğeninizi bekliyoruz inşallah. Yorumlarınızı, ne istedikleriniz varsa yazın. Biz de inşallah cevabını veririz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Cenab-ı Hakk'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hepinizi Allah için seviyoruz.